Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikonik 5 saati paylaşacağım sizlerle. İlk saatim Rolex Submariner. 1954 senesinde üretilen Rolex Submariner bugünkü birçok saat markasının modeline de ilham kaynağı oldu. İlk çıkış amacı profesyonel dalış yapan insanlar içindi. Fakat 1980'lerde lüks algısı ve mekanik saat merakından dolayı bir arzu nesnesine dönüştü Rolex Submariner ve insanlar için arzulanan bir lüks simgesi haline geldi. Tabii ki Submariner'ın bu kadar önemli, bu kadar arzulanan bir nesne haline gelmesinin en önemli nedenleri sağlamlığı ve kalitesiydi tabii ki de şüphesiz. Ama bir diğer en önemli nokta da zamansız tasarımıydı. Hem erkeğin hem kadının her yaşta takım elbiseyle de ev işi yaparken de spor yaparken de kullanacağı bir saatti Rolex Submariner ve bu da onu en çok tercih edilen saat markası haline getirdi. Kadranı siyah, lacivert, yeşil gibi veya özel üretim gibi birçok seçeneği var. Kordonu ise çelik, 2 ton altın yani beyaz ve sarı altın, 18 ayar altın, beyaz ve sarı som altın olarak çeşitleri var bu saatin. Peki Rolex Submariner sahibi olmak ne kadara mal olur? Başlangıç fiyatı 9000 dolar. Ama bu saatlerde çok fazla zarar etmezsiniz. Hatta ikinci el fiyatlarından kar bile edebilirsiniz. Tabii ki düzgün bakarsanız saatinize. Peki kimler takıyor bu saati? Ünlü gitarist ve saat koleksiyoncusu John Mayer takıyor. Steve McQueen takıyor. Aynı zamanda Sopranos dizisinin efsane başrolü James Gandolfini takıyor. Ve bu saatin şöyle bir hikayesi var. İlk James Bond filmi Doktor No çekilirken romanlarda tasvir edilen saate en yakın olan Rolex Submariner'ı tercih ediyor yönetmen ve Rolex'ten sponsorluk istiyor. Fakat Rolex sponsorluğu kabul etmiyor. Daha sonra yönetmen kolundaki sahte NATO kayışlı Rolex Submariner'ı Sean Connery'nin koluna takıyor. Hatta James Bond'un ilk filminde izlediğimiz o özel saati sahte olmuş oluyor. Böylelikle bu saatin sahtesinin bile bir arzu nesnesi haline geldiğini görebiliyoruz. Gelelim Jaeger-LeCoultre Reverso'ya. İlk olarak 1931 yılında İngiliz cemiyetinin elit insanlarına özel olarak tasarlanmıştı bu saat. Yani bu saat için başından beri lüks kelimesini kullanabiliriz. Esas amacı yine İngiliz cemiyetindeki elit kişilerin polo oynarken kullanması için tasarlanmıştı. Bu saat öyle ki siz polo oynarken kadranını ters çevirdiğinizde metal bir kasa karşınıza çıkıyor ve saatiniz zarar görmüyor. Yani bu saatimiz çift yönlü bir saat. 2000'li yıllarda bu tarz mekanizmaları yapmak çok kolay olsa da tabii ki 1931 senesinde seri üretim şeklinde böyle bir mekanizmayı yapmak çok zordu. Art Deco tarzına sahip olan Reverso Avrupa'da çok ses getirdi. Polo oynarken takılması için yapılmış bu saat Köşeli tasarımıyla erkeklere yönelik bir saat olduğunu söylese de bence bir kadının takabileceği kadar zarif bir tasarıma sahipti. Yine bu saatin mekanizmasını ve kasasını Jaeger-LeCoultre in-house olarak kendi yapıyor. Bu da saate değer katıyor. Artık polo oyuncuları tarafından kullanılmasa da eşsiz tasarımı ve tarihiyle bir arzu nesnesi haline gelmiş durumda. Fiyatı 10.000 dolar civarında olan Reverso benim de çok beğendiğim saatler arasındadır. Gerçekten çok farklı bir tasarımı vardır. İlginç bir mekanizması var dediğim gibi çift yönlü olduğu için. Peki bunu kimler takıyor? Hemen onu söyleyeyim. Reverso'yu birçok ünlü kullanıyor ama asıl saat sponsoru Tag Heuer olan Leonardo DiCaprio'nun kolunda görebiliyoruz Jaeger-LeCoultre Reverso'yu. Yine saat sponsoru Omega olan Pierce Brosnan da Reverso'yu kullanan ünlüler arasında. Batman filminde Christian Bale'in kolunda da görüyoruz. Yine bir Hollywood efsanesi olan Michael Douglas da kolunda Reverso'yla gezen ünlüler arasında. Az önce küçük bir mola vermek zorunda kaldık. Işık ve kadraj değiştiyse kusura bakmayın lütfen. Küçük bir kaza da yaşadık aynı zamanda. Gelelim 3. saatimize, Tag Heuer Monaco serisi. Tag Heuer 1969 senesinde ilk otomatik kare tasarımlı saat olarak tarihteki yerini aldı ve kurucusu Jack Heuer bu saati yaparken Monaco GP Formula 1 yarışlarından esinlendi. Saatin ünlü olma hikayesi ise Le Mans filmiyle başlıyor. Tam bir Rolex düşkünü olan Steve McQueen bu saat için Tag Heuer Monaco'yu takıyor ve saate talep başlıyor böylelikle. Birkaç sene sonra saatin üretimi durduruluyor ve 2003 senesinde tekrar üretimine başlanıyor. Bu saatin Steve McQueen versiyonları daha minimal, daha klasik tarzlarıyla geri dönüyor piyasaya Monaco. Aynı zamanda bu saati Breaking Bad dizisinde Jesse Pinkman'ın Walter White'e hediye ettiğini de görebilirsiniz. 5000 dolarlık bir saate göre fazla medyatik bir saat aslında. Özellikle elinizde ilk versiyonları varsa çok yüksek değerlere sahip bu saatler. Aslında saat işini birazcık klasik araba alım satımı gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar bakımlı ve eski ise o kadar değer kazanıyor diyebilirim. Peki bu saati başka kimler kullanıyor? Brad Pitt, ondan sonra ünlü İngiliz komedyen Ricky Gervais kullanıyor. Bunun beyaz versiyonunu Bella Hadid kullanıyor. Clint Eastwood kullanıyor. Yani hem klasik hem sert erkek oyuncular hem kadınlar hem yarışçılar gibi uzun büyük bir kullanıcı skalası var Monaco'nun. Gelelim 1919 senesinde üretilmiş Cartier Tank modeline. Tam bir arzu nesnesine dönüşmüş Cartier Tank, Prenses Diana, Grace Kelly, daha sonra Jackie Kennedy, Andy Warhol gibi ünlü isimler tarafından kullanılmış. Tasarımcısı gerçek bir tanktan esinlenerek yapmış bu saati. Kayışı kadranıyla bir bütün halinde gelen Cartier Tank modeli birçok ünlü isim tarafından yine kullanılıyor. Tabii Cartier Tank'in tarihteki bu kadar önemli bir yere sahip olmasının bir diğer nedeni ise ilk saat üreticilerinin hiçbir zaman önceliği saatin tasarımı olmamıştır. Çünkü ilk saatler her zaman cep saatleridir ve sadece cepten çıkarılıp saate bakılmak için kullanan saatlerdi. Bu yüzden de saat üreticileri her zaman saat üretirken sağlamlığına, zamanın en az sapmasına dikkat edecek bir mekanizma üretmeye çabalamışlardır. Fakat Cartier özünde bir mücevher markası olduğu için bu saati yaratırken tasarımına çok daha fazla dikkat etmiş ve gerçekten eşsiz bir saat yaratmış. Birden çok modeli olmasına rağmen Cartier Tank 10.000 dolar civarında bir fiyatla başlıyor. Angelina Jolie, Jennifer Aniston, Tom Ford, Meghan Markle, Muhammed Ali gibi birçok ünlü ve güçlü isim takıyor bu saati. Hem Amerikan First Lady'lerinin hem İngiliz prenseslerinin hem de birçok modacının, birçok aktörün, aktristin taktığı bu saatin ikonlaşmasına yardımcı oluyor. Son saatimizde Audemars Piguet Royal Oak. Kasasıyla fark yaratan bir saat Royal Oak. Gerçekten gördüğünüzde anlayacaksınızdır. Kolda insana güven veren bir saat. Hem fırçalanmış çelik kordonu hem de desenli kadranıyla spor bir görüntü verirken kordonu ve oktagonal kadranı sayesinde de klasik ağırbaşlı bir hava veriyor. Henüz 1972'de üretilmesine rağmen ikonikler arasında yerini alan Audemars Piguet Royal Oak hem Patek Philippe hem de Omega'nın tasarımcısı olan Gerald Genta ile anlaşmış ve nihai başarıyı Audemars Piguet ile de yakalamış olmuş. Zaten sizin de dikkatinizi çekecektir. Patek Philippe'in Nautilus modeli, o da 1976 senesinde yapılmış. Bu Audemars Piguet'in Royal Oak saatiyle çok büyük bir benzerlik gösteriyor. Çünkü tasarımcıları aynı. Peki bu saati kimler takıyor? Justin Bieber, Kim Kardashian, Ed Sheeran, Michael Schumacher gibi ünlü isimler bu saati takıyor. Hatta yeni haberlerde gördüm. Burcu Esmersoy da bu yaz tatilde Audemars Piguet'siyle görüntülenmiş. Hemen saatin fiyatından da bahsedeyim. 20.000 dolar gibi bir fiyattan başlıyor Audemars Piguet Royal Oak. Videonun sonuna geldim ama bitirmeden önce şundan hemen bahsetmek istiyorum. Bunlar benim ve birçok insana göre de ikonikleşmiş, seri üretime geçmiş olan saat markaları ve modelleri.
Aslında bahsetmem gereken diğer markalar da Vacheron Constantin, Breguet, Patek Philippe gibi sadece elle üretim yapan ve çok daha az üretim yapan, maksimum kalitede üretim yapan saatler de var ve çok yüksek fiyatlarda yüz binlerce dolara satılıyor. Bunlar bence bu saatlerle kıyaslanamaz bile. O yüzden ben bunları o listeye, yani bu saydıklarımın arasına katmadım açıkçası. Bir de şöyle bir video planım var. Daha niş, daha böyle uygun fiyatlı ama gerçekten size fark yaratacak, daha böyle küçük yerlerde yapılan saat markaları var. Onlardan bahsetmemi isterseniz seve seve bahsederim. Öyle bir videoda hazırlamak istiyorum. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.